Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. BTS dün Megan Stallion'la görüştü ve fotoğraf çekindiler. Bu buluşmada BTS Megan Stallion'a bir hediye verdi. Hediye RM'in 1T21 karakteri koyaydı. Megan hediyeyi Instagram'dan ve Twitter'dan paylaştı. BTS o buluşmada Megan'ın köpeği ile de oynadı. Hadi gelin fotoğraflara bakalım. İkinci haber ise James Corden ile ilgili. Hepiniz onu tanıyorsunuzdur. James Corden programlarda BTS ile de çok iyi anlaşıyordu. Ama yayınlanan son The Late programında BTS ile ilgili konuşmuş. Daha önce de BTS Birleşmiş Milletler toplantısına katılmıştı. Ama o BTS ile ilgili sanki ilk kez katılıyorlarmış gibi konuşup alışılmadık sıra dışı ziyaretçiler diye adlandırmış. Üstelik Armilerden de 15 yaşındaki kızlar diye bahsetmiş. Bu söyledikleri hiç hoş değil. Bu söylediği sözler şaka bile olabilir. Ama yine de bu sözler kabul edilemez. Armilerde duruma zaten sinirlenmişler. BTS James Corden ile çok yakındı. Bu söylediklerini BTS eğer duyduysa çok üzülmüşlerdir. Zaten BTS Twitter hesabından James Corden'i takipten çıkarmış. Bu da gerçekten ihanete uğradığımızı söylüyor. BTS iyi ki onu takipten çıkarmış. Çünkü bu söyledikleri kabul edilemezdi. Neyse canlarım, video bu kadardı, bay bay.